Belki iş, belki de staj için birçok yere başvurdunuz ve sonunda o maili gördünüz. Sizinle mülakat yapmak istiyoruz. İşte iş bulmanın en kritik aşamalarından birine geldik. Mülakat aşaması. Bu videoda size mülakata nasıl hazırlanılır, nelere dikkat edilmesi lazım ve başarılı bir mülakat için olmazsa olmaz ipuçlarımı paylaşacağım. O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, ben Gökçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda aslında bir önceki videonun devamı niteliğinde bir seri oluşturmak istedim. Eğer iş, staj nasıl bulunur videomu izlemediyseniz ona da göz atmanızı öneririm. O videoda birçok ipucu paylaştım. Bu videodan sonra o videoyu izlemeyi unutmayın. Şu yana bırakıyorum. Şimdi videoya başlayalım. Ben de birçok mülakata girdim. Zaman zaman başarısız olduklarım da oldu. Ama hepsinden birçok şey öğrendim ve kendimi geliştirmeye devam ettim. O yüzden bu videoda size kendi öğrendiklerimden yola çıkarak bir rehber hazırladım. Umarım sizin için de faydalı olur. Şimdi o maili aldınız. Çok güzel bir an gerçekten. İnsan çok mutlu oluyor. Sizinle mülakat yapmak istiyoruz diye İ K'dan genellikle mail geliyor. Siz tabii ki de güzel bir şekilde o maile cevap verdikten ve gün belirledikten sonra hazırlanmaya başlıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey hemen belki ertesi güne ya da iki gün sonraya belki aynı gün içinde mülakat almaktansa biraz daha kendinize zaman verip ondan sonrasında mülakat görüşmesi için bir zaman belirleyebilirsiniz. Çünkü mülakat sizin hazırlanmanız gereken, öncesinde çalışmanız gereken bir süreç. O yüzden de hemen ertesi güne mülakat görüşmesi almanızı çok tavsiye etmiyorum. Kendinize böyle bir gün bırakırsanız o günde de mülakata hazırlanmak için zamanınız olur. Şimdi bu mülakat öncesi hazırlık için neler yapabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Onlardan başlayalım. İlk olarak şirketi, vizyonunu, misyonunu, ürünlerini, hizmetlerini, ne iş yaptığını anlayıp gitmeniz lazım. Eğer size bir örnek sorulduğunda ya da herhangi bir soru sorulduğunda siz o şirketin yaptığı işten alakasız bir şekilde örnek verirseniz bu sizin için bir eksi olacaktır. O yüzden şirketin ne iş yaptığını çok iyi anlamanız, web sitesini incelemeniz çok önemli. O yüzden ilk olarak şirketin web sitesine gidiyorsunuz ve şirketin neler yaptığını, belki de hangi pazarlarda hizmet verdiğini, kültürünü araştırıyorsunuz. Ve bunlar hakkında küçük notlar almayı da unutmayın. Ardından yapacağımız ilk işlerden biri genellikle mülakatı kiminle yapacağınız İ K'cı tarafından söylenir görüşmeler öncesinde. Eğer İ K'cı ile görüşme yapacaksanız ya da belki ikinci, üçüncü aşamalarda bu daha çok sık olur. O departmanın müdürüyle, o departmandan sorumlu kişiyle de mülakat yapıyor olabilirsiniz. Ya da belki üçüncü aşamada direkt daha üst seviyelerdeki C-level'daki insanlarla mülakat yapabilirsiniz. O yüzden kiminle mülakat yapacağınızı öğrenip ardından o kişiyi LinkedIn üzerinden araştırabilirsiniz. Ya da tabii ki Google'dan da araştırabilirsiniz. Hani o ismi yazdığınızda neler çıkıyor karşınıza? Bu zamana kadar ne işler yapmış, nerelerde görev almış, nelerle ilgileniyor iş anlamında, bunları anlayabilirsiniz. O yüzden LinkedIn'den küçük bir belki stalk yapmak çok faydalı olacaktır. O kişiyle belki de birçok ortak yanınız var ve mülakat sırasında bu ortak noktaya değinerek bir bağ kurabilirsiniz. Bu da tabii ki de sizin o kişinin aklında kalmasına daha fazla etki sağlayacaktır. O yüzden o kişinin LinkedIn profiline bakabilirsiniz. Örneğin hangi okulda okumuş, belki aynı üniversiteden mezunsunuz. Bunu yine mülakatta söyleyebilirsiniz. Ya da çalıştığınız belki ortak eski bir firma var. Bundan bahsedebilirsiniz. Bu tarz şeylere bakarsanız aslında sizin için faydalı olacaktır. Ama tabii ki de mülakat sırasında işte ben sizi <laughs> stalkladım, şunu şunu yapıyor musunuz, şurada mısınız gibi demektense daha doğal bir şekilde e, mülakat sırasında araya serpiştirebilirsiniz. Yani hani direkt ben sizi e, inceledim, araştırdım gibi bir şey söylemenizi çok tercih etmiyorum. Özellikle eğer İ K dışında o departmandan sorumlu biriyle mülakat yapacaksanız o kişinin iş olarak neler yaptığını çok iyi anlamaya çalışın. Çünkü bu size iş konusunda çok büyük sinyaller verecektir. İşin ne olduğunu çok daha iyi anlayabileceksinizdir. Genellikle o kişinin işte iş açıklaması, pozisyonun altında iş açıklamasında bilgiler olabilir. Örneğin hangi kanalları kullanıyorlar, neler yapıyorlar, bunları çok daha iyi anlamanıza olanak sağlayacaktır. Ve belki de bununla ilgili mülakat sırasında sorular sormanıza da fayda sağlayacaktır. Çünkü soru sormak da çok önemli. Aynı zamanda belki o kişinin beğendiği postları, takip ettiği şeylere de bakabilirsiniz hızlıca. LinkedIn profillerinde görebiliyorsunuz işte hangi postu beğenmiş ya da böyle LinkedIn'de featured post kısmı vardır. Orada nelere yer vermiş. Onlara da bakarsanız aslında o kişinin nelerle ilgili olduğunu anlayabilirsiniz. Örneğin Google'la ilgili çıkan bir update'i paylaştıysa siz de mülakat sırasında o update'i bildiğinizi belli eden bir cümle kullanabilirsiniz. Sektörü takip ettiğinizde bu tarz şeyler gösterir. Yani bir şekilde o kişinin iş konusundaki ilgi alanlarıyla bir bağ kurmak genelde önemli oluyor. Bu bence en önemli ipuçlarından biri. O kişinin neler yaptığını, nelerle ilgili olduğunu öğrenmek. Örneğin benimle mülakat yapacak olsanız hani benim profilime girdiğinizde birçok yerde konuşma yaptığımı görürsünüz. İşte Brighton S E O'da konuşma yaptığımı gördükten sonra belki siz de mülakat sırasında aa bu sene ben de Brighton S E O konferansına katıldım. İşte şu şu konuşmalar vardı, dikkatimi çekti. İşte sektörle ilgili kendimi güncel tutmaya çalışıyorum dediğinizde benimle direkt olarak bir bağ kurmuş oldunuz ve aklımda kalırdınız yani böyle bir senaryoda. Bu tarz şeylere dikkat edebilirsiniz. Bu tamamen bir örnekti. Ardından stalk işimizde yapacağımız bir ikinci adım LinkedIn'de sizin başvurduğunuz pozisyonda çalışan kişileri araştırmak. Genelde şirketin LinkedIn sayfasına girdiğinizde orada çalışan kişileri görebilirsiniz. Pozisyonda yazdığınızda o pozisyonlarda çalışan ilgili kişiler karşınıza çıkar.
O kişilerin profillerini ziyaret edip ne işler yaptığına bakabilirsiniz. Yine buradaki iş açıklamaları sizin için güzel bir yol gösterici faktör olacaktır. O yüzden bu kişilere de bakmayı unutmayın. Böylelikle iş hakkında daha iyi bir içgörü sahibi olabilirsiniz. Çünkü genelde iş ilanlarında daha genel şeylerden bahsedebiliyorlar ama örneğin işte belki direkt olarak hangi tool'u kullanıldığından bahsedilmiyor. Dijital pazarlama tool'larını iyi bilen biri olarak söyleniyor. Ama siz o departmanda, o pozisyonda çalışan birinin profilinde SEMrush'la ilgili analizler yaptığını gördünüz. İş açıklamasına bunu yazmış. Şu an bunları farazi söylüyorum bu arada. O zaman siz de direkt olarak genel dijital pazarlama tool'larını, araçlarını kullandığınızı söylemektense belki SEMrush'ı da kullandığınızı, o araç üzerinde de tecrübeniz olduğunu belirtebilirsiniz. Bu da sizin için bir artı puan olacaktır. Çünkü genel olarak o departmanda kullanılan araçları sizin de öncesinde kullanmış olmanız büyük bir fayda sağlayacaktır. Siz diğer adaylardan daha öne geçeceksinizdir. O yüzden o kişilerin iş açıklamalarına bakmayı ve onlar özelinde de kendi iş tecrübelerinizi anlatmaya gayret gösterebilirsiniz. Bir diğeri özellikle giriş seviyesindeki pozisyonlarda daha fazla kendini tanıtır mısın, güçlü ve zayıf yönlerin nelerdir, neden burada çalışmak istiyorsun gibi klasik mülakat soruları sorulur. O yüzden bu sorulara öncesinde hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bunları tabii ki de düşünüp üzerine cevaplar planlayıp belki gerekirse ChatGPT ile konuşup C V'nizi ChatGPT'ye atıp onunla bu sorulara cevaplar hazırlamasını isteyebilirsiniz. Ardından siz de bu cevaplara çalışabilirsiniz. Özellikle kendini tanıtır mısın kısmında yine o bağ kurabileceğiniz bahsettiğim noktalara değinmeyi de unutmayın. Kendinizi tanıtırken bunlardan bahsedin ve eğer görüşme online ise bunları ekranda işte küçük bir not alarak kendinizin sadece görebileceği şekilde koyabilirsiniz ve hani tabii ki de direkt okumayın ama insan yani özellikle belli bir seviyenin üzerinde tecrübeniz varsa her yaptığı şeyi hatırlayamayabiliyor. O yüzden de böyle şeyleri not almanız önemli. Yani ben çoğu online görüşmemde bu yöntemi uygularım. Kendime notlar çıkarırım. Önceden sorulabilecek soruları onlar hakkında kısa cevaplar hazırlarım. Böylelikle çok daha hazırlıklı olmuş olursunuz. Notlar almaktan, ya bunu fiziksel olarak görüşmeye giderseniz de kullanabilirsiniz. Küçük bir kağıda kısa kısa notlar alıp mülakat sırasında onlara bakmanın da bir mahsuru yok. Çünkü yani insan bazen de heyecanlanıyor ve her şeyi hatırlayamayabiliyor. O yüzden o notlardan da yardım alarak sorulara cevap verebilirsiniz. Bir diğeri de aslında mülakattan önce yapmanız gereken en önemli şeylerden biri iş ilanındaki aslında açıklamalara bakıp örneğin işte analitik becerisi yüksek diye bir açıklama var diyelim. Bunun karşılığı olabilecek bir aslında sizin tecrübenizi de düşünmek ve bunu söylemeye kendinizi planlamak olabilir. Örneğin diyebilirsiniz ki işte Google Analytics dördü kullanmayı hani çok iyi biliyorum. Bunun üzerinden raporlar hazırlayıp düzenli olarak raporlar paylaşıyorum. İşte şu şu tarz analizler yapıyorum diyebilirsiniz. Excel becerilerinizin iyi olduğundan bahsedebilirsiniz. O yüzden iş ilanındaki açıklamalara bakıp bunun özelinde kendi tecrübelerinizi düşünmeniz de çok önemli. Ardından şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İş ilanını yine ChatGPT'ye atıp bu pozisyonla ilgili gelebilecek soruları sizin için A I'dan hazırlamasını isteyebilirsiniz. Tabii ki de yüzde yüz aynı sorular olmaz ama benzer sorular olduğu için çok daha hazırlıklı bir şekilde mülakata hazırlanmış olursunuz. Mülakata hazırlanırken dikkat etmeniz gereken bir diğer özelliklerden biri de şu. Bazı özellikle büyük kurumsal firmalar, işte Unilever, P and G, Amazon daha fazla davranışsal sorular sorabiliyorlar. Örneğin size bir senaryo veriyorlar ve bu senaryoda sizin nasıl düşündüğünüzü ve nasıl aksiyonlar alacağınızı anlamaya çalışıyorlar. Direkt iş özelinde ya da tecrübeniz özelinde olmayan sorular bunlar. Yine açıklamalara bir link bırakırım. Orada böyle örnek soruları görüp biraz daha onlar özelinde de çalışabilirsiniz. Bu sorulara cevap verirken özellikle Amazon'un çok fazla kullandığı STAR tekniğini kullanabilirsiniz. Genellikle tüm Amazon mülakatlarında bu teknikle sizin her soruya cevap vermeniz beklenir ve bu teknik üzerinde bir mülakat gerçekleştirilir. O yüzden eğer davranışsal sorularla karşılaşacaksanız, bu yine mülakat öncesinde İ K'cıların sizinle paylaşacağı bir bilgi oluyor. Buna da bu teknik üzerinden hazırlanabilirsiniz. Bunu tabii ki diğer büyük kurumsal firmalar mülakatlarına hazırlanırken de kullanabilirsiniz. Bu çok aslında yaygın olan bir mülakat tekniğidir. Şimdi bu tekniğin biraz detaylarına bakalım. Yine bu tekniğe nasıl çalışabileceğiniz üzerine Amazon'un çok güzel kaynakları var. Onları da yine açıklamaya bırakıyorum. Göz atabilirsiniz. Örneğin bir zorlukla nasıl başa çıktığınız tarzındaki sorularda ilk olarak sizin S yani situation yani durumu anlatmanız beklenir. Siz bir iki cümleyle durumu anlatırsınız ve olayın ne olduğunu karşı tarafa tasvir edersiniz. Ardından T yani task, görev. Sizin bu durumdaki göreviniz neydi? Nelerden sorumluydunuz? Bunlardan bahsedersiniz. Bir diğeri de A yani action. Bunu biz eylem olarak çevirebiliriz. Siz bu durumla karşılaştığınızda hangi eylemleri gerçekleştirdiğinizi ve nasıl bir davranışta bulunduğunuzu, bu durumu nasıl çözdüğünüzü anlatabilirsiniz. Ve son olarak da R, result yani sonuç. Siz bu eylemi aldıktan sonra aslında sonuçlar ne oldu? Bunu daha çok yine sayısal metriklerle de destekleyerek, örneğin ben şu şu implementasyonu yaptıktan sonra işte yüzde on olarak verimliliğimiz arttı gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Bu tarz aslında bir hikayeleştirme anlatmanızı karşı taraf istiyor ve bu hikayeleştirmeyi de bahsettiğim STAR yöntemindeki adımlarla açıklamanızı istiyorlar. Cevaplarınızda gereksiz detaylara değinmeden daha temiz ve anlaşılır bir şekilde belli bir yapıda sizin cevabınızı duymak istiyorlar. Bir diğer önemli nokta, benim de yine zamanında mülakatlara çalışırken edindiğim tecrübeden yola çıkarak, özellikle belki o durum çok iyi bir şekilde siz başarıyla sonuçlandırdınız. Bunu güzel bir şekilde anlattınız yine STAR yöntemiyle karşı tarafa. Ama şunu da söylemeyi unutmayın. Her şey çok iyiydi, okey. Ama şunu şunu yapsaydım daha da iyi olabilirdi. Süreçleri daha da iyileştirebilirdim. O yüzden bir sonraki bu tarz bir işte, bir sonraki durumda şunları şunları da yapmayı planlıyorum tarzında aslında sizin hiçbir zaman işi olmuş bitmiş gibi görmeden her zaman çok daha fazla iyileştirmeye, verimliliğini arttırmaya yönelik düşündüğünüze yönelik cevaplar da ekleyebilirsiniz. Bu da gerçekten çok daha faydalı ve farklı bir cevap olacaktır. Çünkü sizin böyle düz bakmadan aslında daha geniş bir şekilde bakarak çok daha kendinizi geliştirmeye odaklı, işlerinizi daha iyileştirmeye odaklı biri olduğunuzu gösterecektir. Örneğin benim şu an çalıştığım Londra'daki firmada bile yeni mezunlar için bir işe alım süreci vardı. Orada da biz adaylara sorular sorduk ve STAR yöntemiyle cevaplamalarını istedik. O yüzden küçük ya da büyük firma demeden bu tarz tekniklerle mülakatlara da çalışabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Cevaplarınız çok daha güzel bir şekilde karşı tarafa geçecektir. Bu yöntemi kullanarak cevaplarınızı hazırlamaya gayret edebilirsiniz. Yine dediğim gibi bunları da yazıp notlar alabilirsiniz ve bunları mülakat sırasında okumaktan da çekinmeyin yani. Her şeyi hatırlayamayabiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Ve son olarak mülakattaki tüm sorular bittiğinde karşı taraf size senin soracağın bir soru var mı diye sorar. Burada kesinlikle her sorunun cevabını duymuş olsanız bile sorum yok deyip geçmeyin. O an belki yani aklınıza gelebilen belki saçma bile olacak bir soruyu bulup karşı tarafa sorun. Çünkü sizin soru sormanız o kişi için çok önemli olacaktır. Sizin merak ettiğiniz bir şeylerin olması, sizin işe heyecan duymanız çok önemli. Örneğin belki sonraki aşamalar nedir? Ekip yapısı, kültürü nasıl tarzında sorular sorabilirsiniz. Yine sorabileceğiniz benzer soruları pozisyona yönelik ChatGPT'den de hazırlamasını isteyebilirsiniz. Ve mutlaka ve mutlaka soru sormayı unutmayın. Meraklı olmak güzel bir şey. Evet ve verebileceğim en büyük tavsiye ise heyecan yapmayın. Heyecanlı olursanız da bu çok doğal ve normal bir şey. Önemli olan karşı tarafa dürüstçe ve samimi bir şekilde cevaplarınızı aktarmak. Kendin olup rahatça cevaplar vermek. Çünkü unutmayın ki herkes zamanında bu yollardan geçti. Herkes birçok stresli mülakat yaşadı. O yüzden bunun çok normal olduğunu ve rahat olmanız gerektiğini unutmayın. Ve her mülakattan sonra da eğer red cevabı aldıysanız neden red olduğunu karşı taraftan açıklamasını isteyin. O kişiden bir açıklama beklemekten çekinmeyin. Bunu kendinizi geliştirmek için sorduğunuzu söyleyebilirsiniz. Ardından bu cevaba yönelik de bir sonraki mülakatınıza hazırlanırken buna da dikkat edebilirsiniz. Ne kadar çok mülakat yaparsanız o kadar bu konuda ustalaşıyorsunuz aslında. Belki başvurduğunuz ama çok da girmek istemediğiniz bir yer olsa bile orayla mülakat yapın. Buna bir pratik gibi düşünün. O yüzden mülakat yapmaktan çekinmeyin. Ne kadar çok mülakat, o kadar çok tecrübe oluyor. Cevaplarınızı çok daha iyi geliştirebiliyorsunuz bu süreçte. Ya da ilk seferde aklınıza gelmeyen bir şeyi bir sonraki mülakatta söylemeyi unutmuyorsunuz. O yüzden heyecan yapmadan Sabırlı bir şekilde mülakatlara hazırlanmayı ve mülakatlar gerçekleştirmekten çekinmeyin. Yine reddedilmek de çok normal. Bunu herkes yaşıyor. Sizin tecrübenizden, kim olduğunuzdan bağımsız. Bunu bir başarı kriteri olarak algılamayın. O yüzden reddedildiğinizde kendinizi geliştirmek için bir fırsat olduğunu düşünüp kendinizi bu konuda çok daha geliştirmeye odaklanabilirsiniz. Ve bu süreci lütfen kişisel olarak algılamayın. İş dünyası bazen böyle olabiliyor maalesef. Ve tabii ki mülakattan bir iki gün sonra ya da üç dört gün sonra İ K'cı ya da pozisyondaki kişi ne zaman geri dönüş yapacağını söyledikten sonra eğer hala bir dönüş gelmediyse de tabii ki takip maili yapıp süreci yakından takip edin ve güncelleme isteyin. Bu da önemlidir ve sizi daha profesyonel gösterir. Benim bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Eğer herhangi bir sorunuz varsa benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu izleyip, videomu beğenip hype tuşuna basarsanız da bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Bu benim için de bir motivasyon. Siz yorum yaptıkça, videomu beğendikçe, izledikçe ve kanalıma abone oldukça ben de bu konuda motive olup sizinle daha fazla dijital pazarlama, kariyer ve yurt dışında çalışmak üzerine birçok video paylaşma konusunda motive oluyorum. O yüzden bunları sizden bekliyorum. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstek videolarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.